Arkadaşlar selam, ben Toran. Bugün içimde kalmasın diye üçlü mücadeleyi oynayacağız. E tabii ki bitirme hedefi falan yok. Öylesine oynayacağız yani. Desteği yapalım. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Domuzcuk deprem oynayalım. Tam aklımda değil destelerin nasıl yapıldığı, o yüzden. İnşallah yaparken yanlış olmaz. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoda bir hedef, bir başarı hedefi falan yok. Ne olacaktı? Unuttum ya ben. Ee, bir saniye. Nereye koymamız gerektiğini unuttum. Bir büyü daha mı var? Ha, Tomruk. Tamam. Hemen maçımıza geçelim. Yok. Bir bana bak, bir de adamlara bak. Ya adam çeteyle başlıyor, geliyor. Güzel vurma bisiklet. Domuzcuk hayır ya. Kötü zamanlama. Oo. Aşırı iksir. Güç. Sıkıntıdayız. Hayır, korudu. Buraya bakıyor, lütfen vur. Koruyacak iksirimiz yok. Olsun, en azından kule canı farkıyla hala öndeyiz.
Topla garanti alacağım. Pakette ölüm hasarı falan yemek istemiyorum. Bir de tutturamazsak sıkıntı. Binası büyük ihtimalle yok gibi adamın ama. Bölmeden bir hazırda binası yok. He, full alev basacak. Of, sıkıntı bu maç biraz. Hatta varsaydım ya. Orada kötü oldu. Onu vurduk. Of. Ona dayanmaz o top. Bir paket bastık. Önden domuzcuk var. Deprem yine de sallayalım. Neden salladığımı hiç bilmiyorum hala. Ben istedi. Hayır ya. Arkadaşlar ben havan destelerine karşı aşağı, acayip zorlanıyorum. Bana acayip zor geliyor yalnız. Deprem. Güzel. Domuzcuk. Deprem. Kuleye bakma. Ya. Adam orada çok iyi oynadı. Yani dünyanın en iyi savunma destesini verseler bana. Abi temizleyemedi. Deprem göndereceğim. Süper. Hayır. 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 Bitti. Geçmiş olsun. Dediğim gibi bu desteler bana acayip zor geliyor. Hadi. doksan altıda takılıyor orada. Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Domuzcuk bölsem mi? Böleceğim. Neden? Salıyor mu? Değil mi? Şaşırmadım. Ana kulemizi açtığı için böldüğünde sadece bir tanesi. Hayır. Çok yedik. Ama troll deste oynuyor kolay. Ruh tahmini. Saldı mı? Bu adam ne yapıyor ya? Alev topuyla üç taç falan deniyor galiba. Saçma. Yetiş. Yedik ya. Gerçi üç taç çekeceğiz ama. Yine de benim için neden? Özelliği bastı. Kule, ana kuleye gitmem. Yes, yes, minus, yes, şey. Güzel. İkinci, yani ilk maç ezildik. İkinci maç ezdik falan. Bir şeyler oluyor. Çözemedim. Garip geldi. Hadi. Ee, aa, ateş ruhu açtım. Aa, ateş ruhu açmışım. Benim için büyük bir şey. Dalga geçiyorum abi. Yeah, alevi yükseltmeyi başardım. Benim için bayağı büyük. Neyse, çeneyi kapatalım. Üçüncü maçımıza geçelim. Seç. Neyse. Domuzcuklar böyle başlayacağım. Bölemedim mi? Saçma. Özelliğe bile gerek yok. Özelliğimizi saklayalım. Saçma. Ne işiyor ya bu?
Uh, özelliğini falan Allah'tan dojlamıyormuş bu. Ah be, özelliği hızlı o kadar hızlı olmuyormuş. Olsaydı bir tane. Canı bayağı az. Domuzcuklar döndü. Deprem basalım. Kuleyi beraber eline gelmiyor ama olsun. Aa, bir tanesi de kuleye gitti. Bekle. Bence kuleye. Hmm. Okçu kraliçe yetmeyecek. İkisi olarak zaten hayvan gibi gerideyse atak yapmadı zaten Allah'tan. Yani bu atak sayarsa bunu yapmıştır. Güzel yedi onu. Büyük basalım, korumaya çalışıyorum. Hadi o olmayacak. Neyse olsun, en azından evrimli Mega Evrimli şövalye. Ay. Oh. Okçu kraliçeyi feda ettik ama özellik basarız. Erken özellik basacağım, belki bir şey olur. Biraz fazla erken basmışım. Neyse, devam edelim. Az. Ben deprem bastım konusunda hiçbir fikrim yok. Ona vururken evrimli iskeletler. Ya bir şey gelir diye tahmin yapmıştım. Olsun. Top yiyeceğiz. Deprem yine de basalım. Orada bir şeyleri falan temizler belki. Saçma. Canı azalmayacak galiba. <laughs> En azından değişiklik oldu canında. Bu maç da kolay oldu. Yani aslında maç bitmedi de. Kolay gibi duruyor. Ateş ruhunu özellik basarsa diye. Gerek de kalmadı. Bir tane daha deprem çevir. Bir tane daha deprem. Ya anti deprem attı. Ah be. Bundan sonra deprem dönüyorum. Yapıyorum sonra. Oo. Vurabilirdi. Vurabilir. Bunu iskeletlerle çekelim.
Tomruk. Deste döndür derken evrimli iskeletler orada almış zaten. Güzel. Oraya niye bakmadı acaba? Gerçi ben olsam ben de bakmayabilirim belki. Olur öyle. <clears throat> Ağlama. Normalde domaltırdım. Domaltma emojisi basardım ama en az ana hesapta biliyorsunuz. <clears throat> Bir an kay- kayıt kapalı sandım. Güzel, bu maçı da yendik. Yeah. Evet. Senede bir geliyor. Bu yüzden yani bu kadar da sallamamak kötü olur diye düşündüm. Ana hesapta yapmak daha iyi olurdu. Videosu çekerdik ama işte. Bunu yapamıyoruz. Domuzcuk böleceğim. Top basacağım. Aa! İkisi de internet olmadığı için ikisi de vurdu. Mızraklar da vuracak. Hayır. Hayır. Çok fena hasar yedik ve bu maç küçük hasar maçıydı. Kötü oldu. Oraya ne basabiliriz? Şöyle bir ruh iyi gider. Hayır. Arkadaşlar batırdım. Hayırlı olsun. Deprem gelmedi. <laughs> Ama tahminini yaptım, en azından gösterebildim. Oha, kulesine vurduk imkansız. Bu yani iki bin on, iki binlerde bir şey olsaydı en azından kal. İskeletlerle riske at. Of, paket çok iş yaptı. Aa, domuzcuklar artı evrimli top yapabiliriz bir ara. Evrimli topla onları vuramadık mı? Enayiyiz ya. <laughs> Boş boş evrimli top harcadım. Tek bir yerden bastım. Umurumda değil. En azından kuleye vurduk hayatımda ilk defa. Üf. Hadi be. Buna bir şey atmama gerek olduğunu sanmıyorum. Aa, bir kalmış. Bir can comeback. Geçen bu arada kendi ana hesabımda oynarken yani dalga geçiyor. O neyse.
Artı de aynen kanka, o nasıl deprem ya. Neyse en azından tomruk basalım. Tomruğu da geç attık. Beynimiz. Devam etmeyelim biz. Bence oyunu bırakalım. Vay. <laughs> Ya fake atıyor. Ih. Evrimli iskeletler artı okçu kraliçe. Evrimli iskeletler yok oluş anı. E kanka. Bir saniye, yakaladık mı? Kanka ne yakalası, yakalasak da yenildik orada zaten, iki kule de gitmiş. Orada yakalasak bile yenildik yani. Onun da bir yakalama ihtimali yok. Ne yapacağız? Mega şövalye böyle sekip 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 Mega şövalye yok. Yeni fark ettim. Aga be. Ama olsa üç taş çekerdik. Oynasak mı bir X golemi? Hele bin kupayı falan. Bir tane adamı falan yenersem sonra kupama basar, bakarsa bin kupa olduğumu görürse acaba söver mi? Milletin yan hesabı benim ana hesabımdan daha yüksek. Gerçi bu üçüncü hesabım ama. Neyse. Ee, devam edelim. Videodayım. Sıkıntı yok. O topu görmeyeceksin. Hayır, okçu kraliçeye yem etmeyelim. Özellik. Uf. Ve Kara Prens'i yok etti. Çok güzel. Ama domuzcuklara eksi yetişmiyor. Öyle salsın. Çok güzel hasar. Ayrıca neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ee, deprem hazırda. Mega şövalye. Ee, oraya bak, hayır. Of. Ama paket oraya zaten dayanmayacak. Artı top basalım. Hayır. Sıkıntı oldu. Olsun, az hasar yedik. Biz daha çok vurmuştuk. Özelliği doldurur mu? Doldurmaz. O da kuleye vurmaz. Aa, çok iyi. Adamsın okçu kraliçe. Gerçi o okçu kraliçe o sonra boş. Paket yetişmedi mi? Evrimli iskeletleri biraz çoğaltalım. Hayır, bölmemiz lazımdı.
Hadi. Oha, evrimli iskeletler ne yaptın? Oy. Bir saniye, yapışır mı ana kuleye? Ah. Oy, acayip iş yaptı. Hayır. Özellik. Hayır. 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 Çok zor. Savunamıyorum. Top. Yeter. Savunulmuyor. Hayır. Evrimli iskeletler. Hayır. Ve kuleyi verdik. Üç taça kadar gidecek bu. Baksana evrimli tek kafam. Of. Bunu yok bile savunamaz ya. Of. Yok etti. En azından iyi oyundu bastı. Biz de basalım. Neyse devam edelim. Son yenilme hakkımız kaldı. Ondan sonra video bitiyor. üç hakkımız var ama yani üçünü de şey yapacak değilim. Şey o bir saat falan sürer video. Aa, yenilmişiz. Bir maçta şöyle şey atalım. Allah. Hmm. En pahalı deste. üç taç mıyız? on taç mıyız acaba? Böyle. Muhafızlar. Sonra tabii ki iksir golem. İksir golem yani. Devam edelim. Uf, birkaç maç gideceğiz de Goku. Sizce bu desteğin en antisi ne? Yanlış görmedim, güzel.
Şu an bir kart atamam. Bir saat falan atamam herhalde. Of, elektro dev. Bu arada logbait değil çünkü logbait'i antileyebilecek burada bir sürü kart var. Sonra muhafızlar gidiyor. Abi eksik karındayız ha. Oo, eksik karındayız. Kaç? iki iksir. dört iksir toplayıcı demek. Mega Şövalye arkası Pekka yapabilirdim ama sıkıntı olur orada şeyi. Hmm. Bölelim. Slasher böldük. Onlardan beklentim büyük. Onlarına toplayıcı falan basacağız galiba. Onların kart yetişmiyor. Hayır ya. Hayır. Hayır. Buraya pek bassak buraya ne basacağız? Adam çift taraflı bir girdi mi? Bir tarafı salacaksın orada. Aa, bu desteğe çift baskı destesi. Baskı destesi bu desteği yok eder. Full köprü spawn. Şey yaparsa mesela böyle. Full ruh destesi. Oy, ezer bu desteği. Bu arada Tazi'yi herhalde bu, bu destede maç boyunca atmazsın ya. İksir toplayıcı dikebilirdik ama. İksirimiz de olsun dikeriz. Orada Mega Şövalye'ye güvenemiyorum. Mini Pekka yapma. Hmm. Muhafızlar. Ya neden yön değiştirdi? Pekka. Güzel. Oradan iksir veriyor en azından. Altın şövalye yok oldu. Üç silahşör bölelim, bir tanesi oraya baksın. Bölebildik mi? Galiba bölemedik. Aga be. Golem basalım. Oo, Pekka neredeyse golemi yok etti. Neredeyse. Hayır ya, maç biraz daha devam etse oradan üç taşı verdik. Toplayıcımız falan da vardı. İksir goleminden de iksir gelecekti aga be. Neyse arkadaşlar. Video burada bitsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.